Bahar seninle geldi şehre. Bahar kuzey yelleriyle seninle geldi şehre. Ne gören oldu ne de duyan. Ben ellerimle gördüm, dudaklarımla. Gökten indi kuşların kanatlarında, bulutlarla. Kaysıların dallarından, eriklerin çiçeklerinden bir vahiy gibi indi koynuma. Durduk yerde bahar geldi seninle. Kırmızı heybesinde türlü türlü azığı, sevinç demeti. Elimizde yok terazi, herkes hakkına oldu mu razı? Kimse aç kalmayacak, oydu bin yıllık lokmacı. Bahar geldi. Toprağın şehvet çağrısı, gel dölle korkusuzca, ılık ılık aksın dereler, çığlıklarla ürpersin ana tanrıça. Derin uçurumlarda tomurcuklar, kıpkızıl toprak, sanki kan, bir düşe uzandık, sınırsız ve üryan. Zaman göz açıp kapama aralığında geçti aramızdan. Kesilen soluk, kuruyan dil, her dokunuş mor mor, elvan elvan. Bir Kerbela narı, ağızdan ağza dökülen engür ve zemzem. Hangi kuyuya yanaşsam elimdeki kırılacak çıkrık, bitkin düşürecek beni fışkıran buhur kokusu. Kaç kez sarsıldım depreminle, düştüm yarıklarıma kendimden geçip, bu nasıl bahardı böyle? Ay doğdu, dolunay oldu, yine ansızın geçip gitti kendisiyle. Şimdi kaldım suretinle, bir çocuk gibi öksüz, ıslığımın yankısında sallanıyorum, sökülmüş bir dal gibi köksüz.